Kuraklık, sel dolu gibi felaketler dövize bağlı olarak son bir yılda yüzde dört yüz altı yüz oranında artan gübre fiyatları başta olmak üzere ilaç, tohum, mazot gibi birçok girdilerin arttığını hep beraber gördük. Tarlası, traktörü, azin ürettiği üründen kazanamaz hale gelen çiftçimiz borç batağında e, tam gırtlağına kadar saplanmış bulunuyor. Bundan dolayı da e, bir de iktidarın e, üretimden değil ithalattan yana politika uygulamasıyla beraber çiftçimiz tamamen e, dönemez hale geldi. Ve yine aynı şekilde çiftçimizin bir de tarım bağkuru üzerinde kambur olarak gittikçe artmaya başladı. iki bin sekizde çıkan kanunla beraber on beş günlük prim ödeme günü sayısı var iken bugün iki bin yirmi ikiye geldiğimizde yirmi dokuz gün prim ödeme günü sayısı, gelecek yıl otuz gün. İşte bunlara, bu kamburları, çiftçinin üzerine kamburları kaldırma anlamında bir kanun teklifi sunduk. Yine bakınız, zorlu ekonomik şartlara baktığımızda ülkemizde pek çok çiftçinin sigorta primlerini ödeyemez hale gelmişlerdi. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun istatistiklerine baktığımızda iki bin on altı yılında yedi yüz on yedi bin sekiz yüz yetmiş altı kişi tarım bağkurunda iken şimdi iki bin yirmiye geldiğimizde ise bu rakam yüzde yirmi üç nokta yetmiş dokuz azalmış, yani beş yüz kırk yedi bin yetmiş beş kişiye düşmüş. Bu da gösteriyor ki çiftçiler artık Bağkur'dan da kaçıyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında tamamen yüz yetmiş bir bin yedi yüz kırk yedi çiftçi tarımsal Bağkur ödemesini yapamamış, yani ödeyememiş ve buradan da sigortadan e, faydalanmıştır. iki bin yirmi yılında seksen iki bin sekiz yüz on dokuz çiftçi, iki bin yirmi bir yılı Kasım sonu itibariyle seksen dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz çiftçi tarımsal geliri düşük olduğundan dolayı gitmiş muafiyet belgesi almış. Neden? Benim diyor gelirim düşük, benim bundan dolayı muafiyet belgesi alıyor ve Bağkur sigortalığına son vermiş. Yani çiftçi zor durumda, hem e, ödeyememiş, bir de ödeyemeyen çiftçinin yanında benim gelirim muafiyet altı, gelirim e, şeyin yaşam standartının altında olup muafiyet istemiş. iki bin yirmi yılında baktığımız zaman e, ve çiftçinin şu andaki e, asgari ücretten artışı yapıladığı gibi yüzde kırk dört nokta seksen yedi Bağkur primi artış gelmiş. Bu da gösteriyor ki iki bin yirmi iki yılında bir vatandaşın Bağkur'da, çiftçi Bağkur'undan bin altı yüz seksen altı lira seksen üç kuruş prim ödemesi gerekiyor. Ya bu çiftçi bu parayı nasıl ödeyecek ben merak ediyorum. Bir bin altı yüz seksen altı lira seksen üç kuruş gibi bir rakamı bir çiftçinin ödeme şansı yok. Ve sözde bir kolaylık sağlamış e, kanunen sözde Sigortalar Kurumu. Ne otuz bir beş iki bin altı tarihinde çıkan bir beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre peşin öderse yüzde beş. Ya o çiftçi şu anda Türkiye'de yok. Peşin ödeyen çiftçi yok. Peşin öderse de bu rakam bin dört yüz yirmi altı lira doksan yedi kuruşa düşüyor. Ama bu rakamı ödeyecek ülkede şu anda çiftçi sayısı bir elin parmakları kadar sayıdadır. Bu kanunla beraber öncelikle çiftçimizin prim ödeme gün sayısını yirmi dokuz günden on beş güne çekiyoruz. Bu da yetmez diyoruz. Ee, yine çiftçimizin dokuz bin gün prim ödeme gün sayısını da yedi bin iki yüze çekiyoruz. Bu yalnız bu hem emeklilik için hem de malulen e, emeklilik için de prim ödeme gün sayısı yedi bin iki yüze çekiyoruz. Yani dokuz binden yedi bin iki yüze. Şu anda bir sigortalının ödediği gün sayısı zaten yedi bin iki yüz. Şimdi siz burada Bağkurlu çiftçiye dokuz bin ödeme gibi bir haksız ödeme rakamı vardı. O da yetmez dedik. Çünkü çiftçimiz e, soğukta, donda, kurakta, hep arazide fiziksel ve kimyasal açıdan e, birçok etkiye maruz kalmakta olduğundan dolayı dedik ki bir de yıpranma payının verilmesi gerekiyor. Bundan dolayı da e, bir yılda fiili hizmet süresine doksan gün yıpranma payı eklenmesi bu kanun teklifinde çiftçimizin e, desteklemesi konusunda vermiş olduğumuz bir teklif. Yani kısacası üç ayaktan oluşuyor. Bir, prim gün sayısını dokuz binden yedi bin iki yüze çekiyoruz. İki, e, ödeme gereken, ödemesi gereken prim gün sayısını da e, on beş güne çekiyoruz. O da yetmez. Fiziksel ve kimyasal yönden yıpranmasının önüne geçmek için de bir yıpranma doksan günlük, bir yılda doksan günlük ilave ona e, yıpranma payını vererek çiftçimizin nefes almasını sağlıyoruz. Üretimde kalmasını sağlıyoruz. Biz çiftçi dostuyuz. Çiftçi dostu olarak çiftçimizin ve e, sağlıklı gıdanın üreticisi olan çiftçilerimizin her zaman yanındayız ve yanında olmaya devam edeceğiz.